Fatih Belediyesi Kano Kürek Sporları Merkezi'nde düzenlenen Fethi Spor Fest otuz beş üniversiteden beş yüz doksan dört sporcunun katılımıyla gerçekleştirildi. İki gün boyunca kıyasıya rekabetin yaşandığı yarışmalarda dereceye giren takımlara ödülleri takdim edildi.
otuz beş üniversiteden sporcular kıyasıya yarıştı. Fetih Spor Fest tamamlandı. Fatih Belediyesi ile Türkiye Üniversite Sporları Federasyonu işbirliğinde düzenlenen Fetih Spor Fest, Haliç'te bulunan Fatih Belediyesi Kano ve Kürek Sporları Merkezi'nde düzenlendi. İki gün süren festivalde altı farklı branşta kıyasıya mücadele yaşanırken, sporcular koşu, okçuluk, kürek, dragon bot, kano ve yelken yarışlarında gerek bireysel gerek takım halinde yarıştı. otuz beş üniversiteden beş yüz doksan dört sporcunun katıldığı festivalde genç sporcular birbiriyle kıyasıya rekabet etti. Ödül törenine Fatih Belediye Başkanı Mehmet Ergün Turan'ın yanı sıra Türkiye Büyük Millet Meclisi Adalet Komisyonu Başkanı Abdullah Güler, Türkiye Üniversite Sporları Federasyonu Başkanı Mehmet Günay katılarak şampiyonların ödüllerini takdim etti.